Merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin Demir. Bundan sonra Çivili Krampon adlı bir spor programında sizlerle beraber olacağım. Genellikle Beşiktaş maçlarıyla alakalı, ülke gündemine dair e, futbolla alakalı olağanüstü bir şey olursa, ekstra bir mevzu olursa diğer takımların e, konularına da girmeye çalışacağım. İlerleyen dönemlerde e, konuk al- alacağım. Yani bu Galatasaraylı olur, Fenerli olur veya futbol anlamında başka konularda e, söz sahibi olan e, misafirlerimizi kanalımıza ağırlayıp e, ağırlayacağım. Şu an e, ilk program olması hasebiyle biraz e, böyle acemi bir program olacak. O yüzden e, kusura bakmayın. Bundan sonra inşallah daha kaliteli, daha güzel programlar olacaktır. E, şimdiden sizden özür dileyerek e, bu hafta oynanan Beşiktaş Gaziantep maçına dair e, biraz değerlendirme yapalım. Arkadaşlar biliyorsunuz son zamanlarda Türk futbolu gerçekten dip seviyeye geldi. Bunun e, birçok nedeni var. Bunu saatlerce konuşabiliriz. Fakat ben fazla hani söze uzatmadan sadece bir nokta atışıyla herkesin malumu e, Türkiye Futbol Federasyonu hakemler konusunda e, tarafları ikna edemiyor. Nasıl ikna edemiyor? Yani Türkiye'de e, futbola yatırım yapan kulüpler e, Türk hakem yapısının çok kötü olduğu konusunda hemfikirler. E, en son işte Galatasaray e, Fenerbahçe derbisinde e, Türk hakem istemiyoruz e, tartışmaları başlatıldı ve Türkiye Futbol Federasyonu da yabancı bir hakem atadı ve yabancı hakem yönetti. Yabancı hakemin yönetiminde genel olarak ülkede e, futbol otoriteleri, taraftarlar beğendi işin açıkçası. E, bana göre de fena değil. E, yani bir iki pozisyon var. E, şu anda tek tek onları anlatmak istemiyorum ama e, genel olarak iyiydi. Burada e, Türkiye Futbol Federasyonu o maçtan sonra e, takımlar Trabzon, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray yanlış hatırlamıyorsam onlar da istedi. Bundan sonraki maçlarda dedi yabancı hakemler olsun. E, yabancı hakemler yönetsin bizim maçlarımızı dediler. Fakat e, ne olduysa Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Abi ne yaptı? Dedi ya biz Türk hakemlerine devam edeceğiz dedi. Yani bu bir kereliğe mahsustu falan filandı. Hop, bu açıklamanın akşamında Fener, şey Beşiktaş Antep maçında inanılmaz bir hakem hatası, inanılmaz bir hakem e, kıyımı yaşandı. Beşiktaş aleyhine öyle kararlar verildi veya verilmedi ve tekrardan tartışma tavan yaptı. Bugün de arkadaşlar Türkiye Futbol Federasyonu e, tekrar bir açıklama yapmış. Ya biz tam kararımızı vermedik. E, kararınızı vermedik. E, biz tekrar bir düşüneceğiz. Galatasaray e, Beşiktaş Galatasaray maçında işte yabancı hakem mevzusunu tekrar değerlendireceğiz. La, tabii ki değerlendireceksiniz kardeşim ya. Yani insanlar o kadar çok emek harcıyorlar, vakit harcıyorlar, para harcıyorlar. E, sen geliyorsun saçma sapan kararlarla insanların bütün yaptığı emeği boşa çıkartıyorsun. Bu olacak şey değil. Şimdi dün e, oynanan Beşiktaş Antep maçında Zorbay Küçük kardeşimiz, abimiz e, ne dersen de inanılmaz kararlar verdi. Genel itibariyle bu işin duayeni olan insanlar Beşiktaş e, lehine Antep'e üç tane kırmızı kart ve bir tane penaltı verilmesi gerektiğini ifade ettiler. Fakat e, hakem bunları yapmayınca işte dün gecenin en çok konuşulan konusu tekrardan yabancı hakem mevzusu oldu. Evet, Türk hakemleri arkadaşlar inanılmaz hatalar yapıyor. İnanılmaz hatalar yapıyor. E, nasıl olacak bilmiyorum. E, yani radikal çözümler neler olabilir? Yani komple mi biz e, yani hakemlerimizi e, saf dışı yapıp yabancı hakem getireceğiz? Bunu hep beraber karar vereceğiz. Ama gidişat gerçekten çok kötü. İnanılmaz hatalar yapılıyor. Hiç kimse memnun değil. Ne yapacağını şaşırmış durumda. Her kafadan bir ses çıkıyor. Böyle de olunca arkadaşlar futbol camiası devamlı bir kaosun içindeymiş gibi bir pozisyondayız. Dün Beşiktaş Antep maçında Beşiktaş iki bir kendi evinde yenildi. Yeni hocasıyla beraber bir ivme kazanmıştı. Ne hikmetse Beşiktaş'ta böyle ivme kazandığı, yürümeye başladığı zaman <clears throat> bir hakem operasyonu yiyor arkadaşlar. İşin kısa, öz ve net cevabı bu. Beşiktaş bir operasyon yiyor. Birinci devrede Galatasaray maçında yediğimiz bir operasyon vardı. İkinci devrede de e, dün akşam oynanan Antep maçında hakem Zorbay abi maçı mahvetti. Beşiktaş'ı psikolojikmen bitirdi bak. Ya yenilebiliriz bak. Yenildik biz. Bir sürü maçlardaydık. Zaten kötüyüz. Sorun değil. Ama biz bir ivme kazandık. İyi oynuyoruz. Hakem hatasıyla biz psikolojikmen arkadaşlar e, bittik. Yani bu sezon bizim için e, ben çok iyi olacağını düşünmüyorum bu saatten sonra. İlk üçe girmek falan biraz zor gibi. Yani hocanın üstün bir gayreti olur. O ayrı mevzu. Ama biz şu anda psikolojik olarak düştük. Zaten kırılgan bir yapımız vardı. E, bu kırılgan yapımız dün akşam Antep maçında tuzla buz oldu arkadaşlar. Peki Beşiktaş dün akşam, yani e, şimdi bazı yorumlarda diyorlar ki ya niye futbolu işte Beşiktaş'ın oynadığı oyunu konuşmuyorsunuz falan filan. Ya konuşuruz. O bir bak ön, öncelik ne? Öncelik hakem hatası. Hakem yanlış yönetirse sen ne kadar iyi oynarsan oyna, ne kadar eksiğin fazlan varsa bunlar konuşulmaz. İlk önce hakem konuşuyor. Dün akşamın birinci konuşulması gereken konusu hakem mevzusu. Hakem mahvetti olayı. Yapma. Yapma. Hakem bu olaylarda baş aktör, maçın önüne geçmiştir. Teknik taktiğin önüne geçmiştir. Dolayısıyla konuşulması gereken mevzu hakem arkadaşlar. Bazı arkadaşlar odalarda falan dinliyorum, bakıyorum. E, diyor ki işte yönetimi eleştiriyor. Devre arasında e, futbolcu almadık. Evet, ben de eleştiriyorum ama dün akşam itibariyle bunların konuşulacağı zaman değil. Benim eleştirim Beşiktaş yönetimi. Bak Serdal Adalı'yı e, yani inanın e, hemşerim olması hasebiyle de inanılmaz seven bir adamım. Ama e, yani sesi hiç çıkmıyor kardeşim ya. Böyle olmaz. Bak başkanlığa geldiğinde ondan tek bir isteğim vardı mesela. Demiştim ki o Galatasaray'ın yaptığı bir adilik vardı. Böyle bir bizi Fenerbahçe'nin salıncağına bindirmişti. O paylaşımını hala kaldırmadı Galatasaray. Bak, o paylaşım kaldırtacaksın Serdal Adalı. Sayın Başkanım, onu ya kaldırtacaksın. Bu bir. İkincisi, hakemler doğuruyor. Sen hala Türk hakemlerine güveniyoruz falan filan da papatya çiçek şunları bunları dağıtıyorsun. Olmaz. Olmaz abim. Olmaz başkanım. Bak çıkacaksın, yumruğunu vuracaksın. Beşiktaş başkanısın sen.
Ya gördük ya, dün akşam gördük ya, bak biz mahvolduk ya. Herkes bizim hakkımız aranmıyor duygusu düşüncesi içerisinde psikolojikmen kendini bittik noktasına getirdi. Bizi kim savunacak ya? Biz mi kendimizi yani sokakta, sahada, şurada, burada savunalım? Biz sizlere yetki vermişiz. Abimiz demişiz, başkanımız demişiz, büyüğümüz demişiz. Beşiktaş'a sahip çıkacaksınız demişiz. Ama siz kem küm hiç sesiniz çıkmıyor, soluğunuz çıkmıyor. Olmaz. Bu şekilde olmaz. Beşiktaşlı hakkını yedirmez. Siz de Beşiktaş başkanıysanız Beşiktaş'ın hakkı yeniyor ve buna müsaade ediyor pozisyondasınız. Lütfen bu uyarıları dikkate alın Sayın Başkanım. Evet, dün akşam özelinde e, hakem mevzusu konuşulacak zaten, başlı başına bir mevzu ama yönetimin de çıkıp yumruğunu vurması lazım. Yabancı hakem istiyoruz demesi lazım. Yani T F F e, kusura bakmayın, Galatasaray, Fenerbahçe'yi e, mutlu eden bir kurum değil ki. Türk futboluna adaleti getireceksin kardeşim. Sen bize de yabancı hakem vereceksin. Derbide. Derbide Türk hakemi kaldırmaz. Bak bu kaos ortamında yapılacak bir hata inanın çok büyük sıkıntılar meydana getirir. Başta T F F, siz bu sıkıntıların altında kalırsınız. Yapmayın kardeşim, yapmayın lütfen. Arkadaşlar, bugünkü e, yayınım bugün biraz kısa olacak. E, bundan sonraki yayınlarda da böyle kısa kısa mevzular olacak. Konuşacağız. Sizlerin de değerli yorumlarını bekliyorum. İnşallah bundan sonra güzel günler bizim olsun. Beşiktaş'ın olsun. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere.